Yüce Rabbimiz buyuruyor ki, bir gece kendisine bazı ayetlerimizi gösterelim diye kulunu Mescid-i Haram'dan çevresini mübarek kıldığımız Mescid-i Aksa'ya götüren Allah, eksikliklerden münezzehtir. O, gerçekten her şeyi işitmekte ve görmektedir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ancak üç mescide ibadet maksadı ile gitmek üzere yolculuğa çıkılabilir. Benim şu mescidim, Mescid-i Nebevi, Mescid-i Haram ve Mescid-i Aksa. Allah'ım, ilk kıblemiz Mescid-i Aksa'yı ve Peygamberler şehri Kudüs'ü özgürlüğüne kavuştur.